Neşko, şimdi sana soruyorum.
Evet.
Tahinli çöreğim nasıl olmuş?
10 üzerinden 9 veriyorum.
Hadi be. Güzel olmuş yani.
10.
Bir puan nereden kırdın?
Sert.
He?
Dışı sert.
Ama
Ama çok lezzetli.
değil mi? Baban da beğendi.
Çok güzel olmuş.
Bu benim tarifim. Patenti bana ait. Kimse de yok.
Çekeceğim mi?
Şimdi Neşkom Türk kahvesi yapıyor.
Ama benim yaptığım gibi yaparlarsa onlara acı gelebilir. Ben önce...
Yok yok, senin kahven güzel. Bak şimdi 2 fincan
Şimdi bu seninkini ölçüyoruz.
kahve. He. He.
<laughs> Gittikçe azalıyor kahveler yani.
He.
Bu benimki.
Kaç lira?
Büyük bardak.
He.
İşte bu birazcık.
Yani 2 fincana ne kadar koydum?
İşte bu kadar.
Bu kadar ama kaç?
Ben yani 6 oluyor ama 2 dolu, 2 yarım, 2 bilmem ne oluyor.
Sayamadım ki. 6 tane.
İşte o yüzden
Ben bundan fazla koyayım Neşko.
bundan fazla koy.
Ama senin gibi olmayın.
Levent dayım da geçen gün aynısını söylüyor, biliyor musun anne?
He.
Biraz daha koyayım sana şeker.
Koy koy biraz.
Ama çok da şekerli oluyor. Geçen de seni dinledim.
Tamam hadi, tamam hadi. Karnım aç diye şeker koyduruyorum.
Yesene o zaman yemek anne.
Yiyemem, evimde yiyeceğim yemeğimi.
Çay demleyecek.
<laughs> Çay demleyeceğim.
Ben de o menü yok.
Kahvaltı edeceğim. Babana da kuru fasulyem var, pilavım var.
Tamam.
Ben gideceğim dedim, son video dedim ama oğlum gelmeyince işi var.
Büyük konuştum.
Büyük konuştum. Daha Neşkom'da takılacağız bir saat. Onun için yok, içmem.
Soda içecek mi?
Bir kahve içelim. Anne kız kahvesi.
Anne sen buna mama falan vermedin değil mi?
Hayır hayır. Daha yeni uyanmıştı işte. Vermedim. Ananın bakması. Uyuttu. <laughs>
Yok ya, yemek yiyene kadar 2 dakika olmuş. Mama da vereyim iyisi.
Yok yok, vermedim Neşko. Dedim geldiğinde beslersin.
Ama beslemişiz zaten sonra.
Anneannesi besledi. <laughs> Kahveyle. Oh. Makinenin neresine bastıysak bulaşık koyarken Neşko bir şey yanıp sönüyordu.
Oradan açılıp kapanıyor ya. Ya hakikaten süt tozu zannetmiş.
Ay ben süt tozu diye yamacın mamasından Buğulem'in kahvesine 2 tane koydum. Sonra aklıma geldi.
Yamacın mama gitti 2 kaşık.
Bak şimdi yamacı çek.
Hadi bakalım.
Dur şimdi daha bir şey yapmıyor.
Geçelim buraya. Yamacın keyfine bak, keyfine.
Böyle şimdi. Yamaç. Yamaç.
Bak ha, bak şu. Bak.
Hadi koş.
Bak şu.
Efendim.
Bak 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 ben de <laughs> çekeyim onu, bak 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 bak. Nereye gidiyor bak. Bak mamasını içmeye bak. Herkes keyfini biliyor bak.
Vay.
Bak.
Evet. Hadi.
Bak. Mamasını nerede içecekmiş bak.
Bak bak orada içecekmiş. Evet orada.
Heh.
Hadi koş bakalım.
Işığı yakayım mı ona?
Ya fark etmez ama.
Bak. Bak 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 bak. Keyfe bakın bakın. Bak. Ötede içmeyi bak gelecekmiş burada mamasını keyifle içecekmiş bak. Daha mamayı gördüğü gibi yatağına.
Ayaklara bakar mısın?
<laughs> Ay bacak bacak atarmış. Ne yapayım bunu ben ya.
Yapma.
Hii, keyfini yesinler onun. Canım benim. Mamayı gördüğü gibi geldi. Burası da benim prensesimin yatağı. Oldu mu geleyim Neşko? Balkonda değil mi? O zaman ben kabanı giyeyim.
Soda içecek mi?
Hayır, soda içmem. Dök dök Neşko.
Şimdi ters kalıyorsun ama.
Olsun, ben bundan çekerim. Ya yok be, bu senin elinden oluyor böyle. Ben bundan fazla kahve koyayım, böyle olmay kahvem benim.
Köpeğe gel gel gel.
Bu kahvede senin üstüne kimseyi tanımam.
Bak.
Hiç kimseyi tanımam bak. Hakkını verelim. Kimse yapamıyor böyle.
Fazla burada.
Şuraya bak şuraya. Maşallah. Kısmetim taşıyor Neşko.
Suyunu alacağım mı anne? Evet o senin.
Aa, bu benim mi? Benim değil mi?
O senin.
Ha, tamam, benim kısmet taşıyor. Suyumu alacağım ben. Hiç su koyma bana.
Hı. Yok ondan sonra.
Cebime koyayım. Sen sodanı iç, ben de suyumu.
Abi yamaç toplaması.
Yamaç mamasını herkes keyfinde.
Ah ben döktüm.
Bulem nerede? O da burada keyfinde. Şarkısını dinliyor. Herkes keyfinde. Biz de kızımla şöyle bir keyifli kahve içelim. Türk kahvesini içmeden gidecektik ama kısmetmiş gene.
Çok büyük konuştum.
He?
Çok büyük konuştum.
Evet, aynen öyle. O köpüklümüzü içelim bakalım.
Para gelmiş ağzına bence. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Kısmetimiz taşıyor. Kısmetler taşıyor. Evet. Kışımız da geldi. Şimdi ben bunu kısa videoda yapacağım ama nasıl yapacağım acaba? Onu merak ettim. Şöyle Neşkom'un kahvesini de şuraya koysak mı? Çikolatasını da buraya koyalım. Tablayı alalım. Neşko. Öyle kısa video.
Ne yapacağım?
Ah, tabloda nereye gitti? Kısa video çekeceğim bir tane.
Aman be yahu.
Bunu al. Hadi hadi Neşko.
Uzun mu çeksene işte.
Uzun çekeceğim de bir tane de kısa video çekeceğim.
Benimki köpüğü gitti.
Senin gitti köpüğü.
Nazarlar değdi.
<laughs>
Cansu gibi yapayım.
Benimkini çekeyim. Senin köpüksüz kahveni çekmeyeceğim Neşko.
Al köpüklendi.
<laughs>
Köpüklendi. Cansu böyle köpük.
Evet. Tamam. Şimdi biz kızımla baş başa anne kız kahvesi içelim ve bir tane de kısa video çekelim. Yaparsanız size de afiyet olsun diyelim. Evet. Bol köpüklümüzü içelim.
İçelim.
Güzelliğe bak. Maşallah.
Bu çikolata bozulmuş mu ben?
Çikolata bozulurmuş mu hiç?
Bak şimdi dolaba koydum ya böyle.
Dolapta. Ülkenin çikolatası hem de.
Evet.
Bozulmaz anneannem. Donmuş anneannem değil. İşte çikolatayı sevmem.
Ha. Çikolata sevilmez mi?
Hiç sevmem. Ama tatlı olarak da şerbetli. Tatlı. O da bir tane iki tane yedim mi tamam. Çikolatacı Neşko.
Evet, çok severim.
Babası.
Buğlem.
Buğlem. Aykut'u da görmedim öyle çikolata yerken.
Aykut sevmiyor.
Apo? Apo da benim gibi.
Hiç işi yok onda.
Çikolatayı sevmez. Tatlıyı sever o da. Şerbetli tatlı.
Şerbetli yiyor.
Fındıklarım var Neşko'da. Nilüfer yengen getirmişti. Onları temizleyebilsek baklava yapacağım.
Nilüfer yengem
He. Bir tepsi baklava yapayım şöyle mis gibi.
Fındıklar da temizlenecek inşallah.
Hı? Fındıklı baklava. Babaannen hep fındıklı yapardı.
Kahveler olmamış.
Vallahi ben çikolatayla içtiğime bana iyi geldi. Neden olmamış, sana neyi kötü geldi?
Su gibi sanki.
Kahvesi az geldi.
Evet. Çekme işte beni be ya.
<laughs> Nazar değdi. <laughs>
Kahveyi yaparken çekme.
Nazar değdi Neşkom.
Atamadım kahveyi istediğim gibi.
Niye atmadın?
Yorum gelecek, çok atıyor bilmem ne dedi.
Ay ondan mı?
Evet.
Ama dedim ben bu kahveyi niye az attı bu diye.
Aa, olmadı işte. Su gibi.
Ya Neşkom diyen desin, sen kendi kahveni bana tanıtırsın. No, ben de şaşırdım. Ben ondan çok fazla koyayım kahve. Abi evladım yap koysan sen, yorum gelirse gelsin.
Ben kötü yorum öyle istemem. Kötü yorum.
<laughs>
<laughs> Kendime kötü yorum yaptırtamam.
Kötü yorum yapan kendisi yapar. Güzel kahvesini içer Neşko.
Olsun.
Niye yorum yapacakmışlar? Herkesin zevki. Az kahveli seven olur, çok kahveli. <laughs> Neşko yorum şeylere kapalı.
Gitti kahvem.
Olsun, yaparsa sonra Apo'yla içersiniz güzel. Çikolatayla ben içtim. <laughs> Ben de dermişim. Normalde çikolata yemem ama <laughs> kahve içeyim diye. Benim istediğim kahve de bu değildi tabii.
Değildi değil mi?
Aa.
Su gibi olmuş.
Kahveyi az koydun.
Birisinde içmiştim ben böyle kahve.
Şimdi verme burada da.
<laughs> Söyleyeyim mi anne?
Bak seni gebertirim. <laughs> Tanıdık biri mi? He? Söylemesek. <laughs> Seyretmezler seyretmezler gelir de bu kahveyi seyrederler. Boş ver. İçinde kal, sonra söylersin. Bir kahveyi sen güzel yaparsın. Benim tanıdığım kişiler arasında Neşko. İkinci yok.
Yok o kadar.
O kadar bak söyleyeyim sana. Yemek konusunda da bile seçiciyim. Koku mesela parfüm kokusunda da, evimi sildiğim kokularda da hafif koku tercih ederim. Kahvede de çayda da. Nilüfer teyzenin çayı,
Nilüfer teyzem çok güzel yapıyor ya.
Nilgün teyzenin de çayı güzel oluyor. İkisinin de çayları güzel. Ama kahve senden başka bu sülalede de kimse de yok. Tanıdığım insanlarda da kimse yapmıyor yani becerip de güzel kahve. Makine de olsa yapamaylar. Herkesin hakkını vereceksin şimdi. Kimde?
Üzeyir dayım diyor ya. Neşeli kahvesini içe içe Türk kahvesi içmeye başladı.
Üzeyir'den kahve içmezdi. Senin kahvenden sonra Türk kahvesine alışmış. Bağımlılık yapmış yani.
Evet. Ama bunlar olmamış mesela.
Bunlar olmadı artık, yapacak bir şey yok. Neşkom yorumlardan çekindiği için <laughs> kahveleri az koymuş.
Welcome to su.
Ben de deyim ama niye bu kahveleri az koydu bu kız?
Su gibi.
Ah Neşko. Annem kim gelirmiş mamayı yemiş.
Hayır, hayır.
Üşüyecek.
Hayır.
Ha bak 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 hayır dedi ya annesi, bak kızdı mı şimdi?
Evet.
Hemen de gücenirmiş. Ah ne yapayım bunu ben? Ne çabuk içti mamayı.
Bence Toko çok lökletmedi onu. Gitti orada keyif yaptı, bıraktım ama orada.
Yedi ya o gofreti. Ama Neşko ben ona vermezdim de Buğlem yerdi. O kalktığında püsküvit yerdi. Ona verdi püsküvitlerden. Son bir tane kalmış zaten. Buğlem yemiş hepsini.
Değil mi?
Dedim onun yiyebileceği gibi bir şey ver ona. Hatta kek getir dedim. Kekleri yemez anneanne dedi. Kıyamadığına mı dedi?
Kıyamıyor.
Keklerini kıyamadı. Bu dolaptan onu verdi bana. Kekleri yerse ağzının kenarları batacak anne dedi. <laughs> Ben de bir şey demedim. Bu yol benim cennetime çıkan yol. Bunun yolun başı benim evim. Neşkom'la yakındık. Buradan hemen evladım bana geliverirdi.
Evet ya.
Buradan hemen çıktı mı döndüler mi benim ev de orada. Buğlemi okula bıraktım, annesine gelirdi. Ama şimdi maalesef gelemiyor.
Evet, hiç gelemiyorum evde.
Çok uzaklaştık evladımla. Ama umutlar tükenmez Neşko.
Aynen öyle.
Benim umudum var. Elbet bir gün kavuşacağız. Annen elbet yine bu caddeye gelecek bir gün. Sana yakın olacağım yine. Ben caddeyi istiyorum. Yoksa normalde bu mahallede de ev vardı ben taşınırken Neşkom'un burada da ben o caddeyi istiyorum.
Sen gittiğinden beri ben oraya da Evet.
İlla o cadde. Cennetimin olduğu yer. Cennetim diyorum. Başka da hiçbir eve cennetim demedim. Belki de kendi evime geri dönerim. Belli olmaz. Sivas'a da dua ediyor. Benimle birlikte.
Allah razı olsun.
İnşallah bir gün. Zaten oraya bir taşınsam geri kendi evime.
Kendi evine.
Hani yurt dışından gelirler de bile öperler ya yeri. Kapıyı öperim artık. Kapımı öperim. Düşün yani. O kendi evime taşınayım. Aman Allah. Benden mutlusu olmaz. Tabii hayırlısıysa olsun o da. Hayırsızsa hiçbir şey olmaz. O evi de çok istedikçe o evde de başıma gelmeyen de kalmadı. O ayrı mesele. Neler geçirdim neler. Ne facialar. <laughs> Gelmeyen kalmadı. Ama yine de o ev, yine de o ev. <laughs> Saray verin bana şimdi, deyin ki bu Lüleburgaz'ın en güzel evini sana tuttuk ya da aldık. Onu mu onu mu dersen ben gene onu isterim.
Onu.
Hiç bakmam bile, öteki evi görmem, gidip de bakmam. Yine evimi isterim. Bu evi ben çok sevdim.
Ben bu kadar severken de o ev gene bana kısmet olacak.
Kuşlara bak anne, dans ediyorlar.
Aniye sen çekebilirsen çek al. Hı.
Karga mı onlar?
Hı. Benim orası karga dolu.
Yağmur yağacak herhalde akşama.
Yağsın yağsın. Yağmur. Ama yağmur yağdım benim o balkon bir kokuyor.
Kokar bok şey.
Bu güvercin pislikleri Neşko. Çok pis kokuyor.
Baksana hiç kahve ki.
He? E sen Neşkom nasıl yaptın bu hatayı ya?
Su gibi olacak bu.
Kim ne derse desin sen bildiğin gibi koysana kahveni. Ben de sevine sevine kahve içeceğim diye sevindim.
Yapamam bir daha vallahi.
Yapma zaten benim karnım aç. İçemem artık kahve, eve git tane yemem.
Ne diyorum sana?
Yemem. Kahvaltı edeceğim Neşko. Eve gideyim kahvaltıya saklayayım kendimi.
Sen bilirsin.
Çayımı demleyeceğim, mis gibi kahvaltı edeceğim. Babana da yemekleri ısıtacağım. Yemeğini yesin. Ya.
Çorbayı süzmedim ama artık yemez miyim ben?
Vallahi öyle bir kaynattım onu. Süzmesen bile yeri var. Bir bakarsın gene. Fırsatım olmadı. Süzecektim onu ben. Yarın ben de aynı menüyü yapabilirim.
Evet.
Ispanağı yapabilirim. Bozulmadan.
Bozuluyor be çabuk.
Yarın yaparım ıspanak yemeği. Hatta aynı menüyü yapabilirim. Mercimek çorbasında güzel gider.
Mercimek
Ama tahinli çöreğim nasıl Neşko?
çok güzel olmuş.
Bak onun tarifi işte internete girsin kimse de yok.
Çok güzel olmuş.
Bu benim. Bana ait. Herkes baktım poğaça gibi hamur. Yağ.
Yumuşak olsun diye.
He, yumuşak olsun diye. Tereyağı, süt, o bunu koymuşlar da koymuşlar. Ben ne yaptım?
Ilık su. Ne koydun?
Sodalı çöreğimin aynısını yaptım.
Soda da mı koydun?
Sodalı çöreğimi yaptım zaten. Sodalı çöreğimi tahinli çöreğe çevirdim.
Ha.
Pakmaya bir tane koydum. Bir şeker kaşığı soda. Normal çörek tuttum. Ben sade tuz yerine 2 yemek kaşığı şeker.
Şeker koydun.
Tuttum hamuru, kabardı. Sonra açtım börek gibi içini yağladım.
Yağladın.
Ondan sonra kıvırdım. Yalnız biraz üzerine işte şey oldu.
Güzel olacak. İşte üzerini çok uydurmayız, yapmayın.
Acaba Neşko pekmezden dolayı mı oldu yoksa 180'de 45 dakika pişirdim.
Un.
Ondan mı acaba? Ama bilmiyorum ben ne.
Öteki türlü de pişmez ki o zaten.
Pişmez bak, öteki pişmemiş işte, tepsideki pişmiş mi?
Tabii ötekini yeniden pişirdim. Pişirdim tekrar.
Pişmemiş.
Gene pişmemiş o, öyle tam iyi değil.
Ha.
Demek ki öyle olacak o. Ne kadar fazla pişirirsen o kadar güzel.
İnce yapacağım onu demek ki, öyle kalın değil.
Yani becerdik. Yaptık çöreği.
Ama olmuş. Çok beğendim.
Baban beğendi. Koydum götürdü yani. Baban yedi mi?
Ben de çok beğendim.
Dedim Neşko da test etsin bunu. <laughs> Tayinli çörek.
Beğendim.
Apo da sever öyle şey.
Apo da yer belki.
He. Simit öyle tatlı simitlerin içinde oluyor ya.
O pek öyle tatlı simitlerin işi.
Yemeği mi? Sen miydin o seven?
Ben.
He, ben Apo zannederdim.
Buğlem seviyor çikolatalı açma.
He, Bulem yer onu. Bulem de yer.
Buna da bir çikolatalı açma derim bak yer onu.
Tamam o zaman. Bulem de yer. Biz kapatalım. Burada. Yeter değil mi Neşko?
Yeter.
<laughs> Yeter bence.
Ne diyeyim şimdi?
<laughs> Bence yeter.
Yeterse yeter anne şimdi.
Aykut'un saatine ne kadar var? 6'da mı dedi gelirim?
Saat 5, 6'ya 20 var. Kaçta dedi?
6'da demedim o.
6 dedi sanki.
6'da gelirim dedi ama. 6.30 mu dedi yoksa ya? <laughs> Ben 6.30 anladım Neşko. Sen 6 dedin ama.
Vallahi ben 6 anladım ama.
Apo da gelsin bir gün. Pazar günü kalırsa mı gelebilir mi? Doğalgaz şeyini ayarlama.
Ne bileyim. Varsa gider.
Kombiyi. He?
Yapsın baksın bir gün.
Baksın da kızın doğalgazı açarız. Arada. Evet. Biz burada kapatalım videomuzu.
Evet.
Yeter artık. <laughs> Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Neşkom'un da kahvesine nazar değdirdim. <laughs>